Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'a parkur oyunu oynayacağız. Zaten ben buraları geçmiştim. Sizinle beraber oynayayım dedim. Şuralara hemen geçelim efendim. Hemen şöyle, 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 şöyle hemen. Geçelim hızlı hızlı. Buralar zaten ooo. Kolay diyecektim <laughs> ama düştüm. Neyse. Devam edelim efendim şöyle. Biraz değişik bir parkur. Yani ben onuncu bölüme de geçtim. Sıra buralara gelecek zaten. Hop hop hop. Habo düştük. Neyse devam edelim. Gittikçe zaten onuncu bölümde de her şey zorlanıyor. Oo. Daha çok hangi videolar çekeyim yoruma yazmayı unutmayın. Hemen devam edelim. Ya abi buradan geçemiyoruz ya. Buraya tıkla diyor. Evet. He, otuz Robux diyor. Paramız yok ya. <laughs> Robux alamayız. Hop şuradan atla artık, buradan atlayalım ya. Şurada, abi atlayamıyoruz. Saçmalığa bak. Yalnız parkur bitmiyor. Videonun başka kısmında zaten bitiririz. Hop hop oh be sonunda. Şimdi buradan kırmızıya değmeyeceğiz. Zaten belli. Ha, burası kolay. Normal diğer parkurlarda zor. <clears throat> Evet, yukarıya bakalım. Yukarıda bayağı parkurlar var. Evet, en üstte baktığımızda bitiyor herhalde oyun. onuncu bölümdeyim. Belki on birinci bölümdeyim ama pek saymadım. O düştük. Ha, burası kolay. Tabii bir şey söylerken düştüm. Hop şöyle devam edelim. Şöyle lan düşmeyeyim ya. Heh. Devam edelim. Oo arkadaş bu çok zor. Biz nasıl geçeceğiz buradan? Siz nasıl yapmışsınız? <laughs> Nasıl geçeceğiz bir buradan biz? Oo gerçekten çok zor. Hele orası acayip zor ya. Arkadaş nasıl geçeceğiz biz? Gerçekten tutulması çok zor. Çok zor bir şey. Tuttum. Tutundum yani. Hop şuradan da tutun. Haydi bismillah. Hop buradan da tutunduk. Yes. Son bir tane kaldı. Buradan da tutunursak yes be. Arkadaş gerçekten çok zor. Görünüşü kolay ama gerçekten çok zor ya. Şuradan da atlayalım. Hop burası kolay herhalde. Evet geçtik burayı. Bazı zor bölümler de oluyor. Şuradan da geçelim. Ah düştük. Neyse. Şuradan geçelim. Atlayalım. Geçelim. Atlayalım. Ya abi ya. Gerçekten çok değişik ya. Şuradan abi atlayamıyoruz ya. Görüyor musun? Atlayamıyoruz. Hasbinallah. Hemen şuradan atla. Lan atlasana. Arkadaş bu niye atlamıyor ya? Bir dakika ben yapacağım bunu ya. Ya yok ya ben bunu yapacağım. Gerçekten parkurun burasında takıldım. Ben buraları çok hızlı geçerdim ya.
Şuradan da uç. Bak işte kolay ya. Değilmiş. Sürekli büyükten yapacağım ben. Şuradan geç. Tamam. Şuradan da geç. Her gün video gelmesi biraz sıkıntı oluyor ama yine de her gün video gelemeyebiliyor. Özür dilerim. Bu arada like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Devam edeceğiz ama ben buradan geçemiyorum. Gerçekten nasıl bir parkur buraya? Geçerim ya. Geçtim ben şükür. Şimdi arkadaşlar kırmızıya değmeyeceğiz. Tamam, buradan da geçelim. Sonraki bölüme ne gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz ama of, yine düştük. Öldük mü belli değil. Hop şuradan şöyle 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 ve bitiyor mu? Bitti, oh be. Sonunda bitti be. Arkadaş ses geliyor, o makine sesi. Çamaşır makinesi tabii mutfakta çektiğim için. Ya ama abi kırmızıya değmeyeceğiz ya. Kırmızı. Ulan bu ne kadar zor bölüm ya. Heh, sonunda. Ne diyor Jeff? Tamam, burayı geçeriz biz. Burada sıkıntı yok. Şurayı geçelim. Hop. Hop. Tamam buradan ha Japon. Japon şeyi. Ha kırmızıya değmeyeceğiz. Tamam. Kolay sanıyordum ama. Oo gerçekten çok zor. Kırmızıya değmemek gerçekten çok zor. Şöyle şöyle geçeceğiz mecbur. Şuradan da atla. Abi gerçekten bu nasıl zor bir şey ya. Parkur bölümleri gerçekten çok zor ya. Hele seni çıldırtıyor ya. Hele geçemediğin anlar var ya. O çok insanı sinir ediyor ya. Tamam geçtik. Oh bitti. Burada ne yapacağız? Ha kırmızıya değmeyeceğiz. Tamam. Bir de yan yan ya. Hiç alışık değilim. Hop tamam atladık sonunda. Burada da kırmızıya değmeyeceğiz. Yalnız hep kırmızı çıkıyor ya. Zaten parkurun amacı bu. Kırmızı. Hep kırmızı. Şuradan da geçelim. Buradan da geçelim. Ah geçemedik. Buradan geçebilir miyiz be biz? Şuradan da geçelim. Şuradan da geçelim. Şuradan da. Lan oğlum hadi atlayın. Oh bitti be. Burada ne var? Bu ne be? Tamam buraya da geçeriz. Ben de başka bir şey sandım ya. Tamam burası bitti. Bura nereymiş? Ha, burası kolay. Oo, kırmızıya değmeyeceğiz burada. Gerçekten beni çok zor bir parkur bekliyor. Zıpla, zıpla. Hep zıplayacağız burada. Hata yaparsan ölürsün.
Bir de dört tane koymuşlar ya. Arkadaş kırmızıya niye basmayacağız ya? Zorlaştırıyorlar parkurları. Tamam, burayı da geçtik efendim. Tek seferde. Burayı da geçelim. Dur bir dakika. Oo zor. Şimdi bir dakika. Şuradan at atlayacağız. Ne yapacağız la biz burada? Dur, Notings'te. Ha, buradan tamam. Buradan zıpladık mı? Buradan da zıpladık. Artı buradan da zıpladık. Ve buradan da zıpladık. Çok iyi. Şimdi kırmızıya basmayacağız. Tamam, kırmızıya basmayız. Bunu da geçtik. Burada ne yapacağız? Aa tamam. Mora değmeyeceğiz. Buradan da geç. Hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Bitiyor mu? Ve bitiyor. Tamam, bitti. Ha, burası kolay. Burayı ben hep yapıyorum ya. Çok kolay. Hop. Acaba kolay dedim, düşseydim çok rezil olurdum ya. Neyse devam edelim. Aslında iki saatlik yayın yapacaktım ama sonra vazgeçtim çok uzun sürer diye. Pikniğe gitmiştik, o yüzden tam video gelemedi, kusura bakmayın. Hemen şuradan geçelim. Şuradan da kolay ya. Artık çok Roblox videosu gelecek. Artık çok Roblox oynayacağım. Öyle yapabiliriz ya. Şuradan atlayalım, şuradan atlayalım, şuradan atlayalım. Tamam, bitiyor. Şuradan hop. Aa, beyaza değdiğimizde bizi öyle bir uçuruyor ki. Ne yapıyorsun be? Heh, buradan atladım. Oğlum ne kadar zor ya. Baksana. İnsanı çıldırtır bu ya. Gerçekten çıldırtır. Abi vallahi çıldırtıyor insanı. Yani bu ne ya? Tamam, buradan da geçeriz. Şükür be. Oğlum üçüncüye geldim mi ben ölüyorum ya. Neyse orada bir şey oluyor bak. Ama yeter ya. Vallahi yeter, billahi yeter ya. Ama yeter yeter ya. Abi burada bir hile var. Bu oyunun hilesi var. Belli, baksana da. Ben buradan geçemiyorum ya. Bir şey yapın. Neden yani? Tamam. Ve işte bu be. on birinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. onuncu bölümdeymişim. Tamam, sorun yok. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi. Hemen geçeceğiz buradan bir dakika. Hemen geçelim. İşte bu be. Artık on birinci bölümdeyiz. Çok iyi. Tam burada beyaza değmeyeceğiz. Gerçekten zor. Bak yine zorlu bir bölüm bekliyor bizi. on birinci bölümde tabi zoru dayayacak bize. Hemen zor.
Tamam, buradan geçeriz. Burası kolay ya. Herhalde kolay yani. Buradan da geçeriz. İnce bir şey ama geçeriz. Tamam, geçtik. Tırman buradan. Ha, burası kolay. Zaten üçüncü bölümleri bayağı ikinci, üçüncü, dördüncü bölümlere buradan o yeni bir bölüme geçtiğinizde kolay veriyor belli. Ha, burası kolay. Buradan geçtik. Bum yapalım. Hemen buradan da geçelim. Video yirmi yirmi beş dakika olacak bu arada. Hemen devam edelim ama düştük. Devam edeceğiz. Ulan. Abi ama. Ya ama ya of. Ne gıcık bölüm buraya. Bazı değişik ola ama ya. Yani neden yani neden ya neden neden? Oğlum ama. Neyse ya, ben yapacağım bunu. Ben yapacağım bunu. Ben yapacağım aga. Aa, yaptım, bitti. Buradan nasıl zıplayacağız? Hayır ya. Ama zıplama yeri yok bu arada. Hile bu ya. Onun vallahi zıplama yeri yok. Ne yapacağım ben burada? Bunu yapan var mı ya? Ha, bitti. Ben dedim oradan geçemem dedim. Neyse, burada sarıya basmayacağız, biliyoruz. Zaten bu görünüşünden belli. Herkes bilir bunu ya. Tam burayı yaptık. Kolaydı burada. Tam burayı geçtik. Turuncuya bas, basmayacağız burada. Aa, buna basmayacağız. Tamam. Kolay. Bu da kolay. Diyeceğim de yok. Elin değer. Elin değerse kolay olmaz. Şuradan geçelim. Elim değmeyecek değil mi? Evet. Değmedi. Güzel. Oo, bu dönüyor. Haha. Çok değişik bu. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Kolay burası da yine. Ama zıplamak zor. Neyse, zıpladık. Burada kolay efendim. Burada çok kolay. Bildiğin blokları tam blokları birleştirmişler ya. Çok birleştirmişler. Bari on ikinci bölüme kadar gidebilir miyiz be? Hemen bir yukarı bakalım ne kadar kalmış. Oho, daha çok bu bölümü bitirmem benim çok zor. Gerçekten bu sonsuz mu ya? Şans şeyi. Yorumla yazarsınız ama kırmızı. Kırmızıya basmayacağız, tamam. Geçelim hadi. Sonlara doğru, sonlara ve geçtik. Tamam, güzel. İkinci bölümde hata yaparım dedim ama burada dönüyor. Burada dönüyor ama burası kolay. Tamam. Kırmızıya basmayacağız. Aa, tamam. Şuradan basmayalım.
Tamam artık basmayalım ya. Ama gerçekten insanı sinir ediyor ya. Şuradan geçelim. Oğlum yani amaç ne ya? Şuradan geçmek istiyorum ben ya. Tamam geçtik diyeceğim. Oh bitti. Sevmediğim bölümlerden bir tanesi de bu ya. Tam buradan tırmanacağız. Tırmanalım buradan. Burası kolay. İlk çıktığında zordu. Alttan indiğinde kolay gözüküyor. Tamam. Buradan da geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Hadi, hadi, hadi. Hop geçtik efendim. Evet pis. Yani şarjı masama şarjı. Sarı, sarıya basmayacağız burada da. Hemen geçelim buradan da. Buradan da kırmızıya basmayacağız. Kolay zaten ya artık. Değil. Kolay değil. Kolay demeyelim. Zor. Zor bu ya. Çok zor ya. Ya ben bunu nasıl yapabilirim ya? Yani zor dediğimde kolay oluyor. Tamam kolay demeyeceğim. Zor. İnanılmaz zor. Bu, bu ne kadar zor ya. Arkadaş. Kolay dediğimizde ölüyoruz belli. Oh geçtim. Bunun hilesi zor dedim. <laughs> Geçiyorsun. Tamam öğrendik bunu da. Ha, burasını kolay vermişler. Hemen buradan da geçelim. Hop buradan da geçelim. Buradan tırmanacağız. Tamam. Tırmanmada iyi değilim. Yani iyi de sayılır. Zıplayamıyorum. Dur bir dakika. Lan zıplasana. Bir dakika. Şuraya zıplamamız lazım. Hop. Tamam zıpladık. Of yine aynı şey ya. Bu sefer tersi. Ha burası kolay. Buradan da geçelim. Şuradan da hop. Geçelim hadi. Geç. Hadi geç. Tamam buraya da geçtik. Yine dönen şey. Hiç sevmem dönen şeyleri. Şuradan da geç. Şu abo düştük. Şurada ama yani dur bekle ya, bekle ya. Azıcık bekle ya. Tamam devam edelim. Düşüyoruz sabahtan beri. Zorlu bölüm. Bir de dönüyor, insanın aklını karıştırıyor. Tamam son anda geçtik. Buradan beyazlara, ama beyazlara basmamız çok zor. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Oğlum bu ne kadar zor. Ya gerçekten yani aklından ne geçiyorsa her şeyi yapıyorlar ya. Baksana arkadaş. Lan oğlum zıplayamıyorum. Lan. Ama bu nasıl olur ya?
Burayı geçebilir miyim? Burası çok zor bir şey ya. Sona geldim ve geçtim be. İşte bu be, sonunda. Orası çok zordu, beni zorlaştırabilirdi. Tamam, buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Tamam. Ama yani ince bir şey koymanız çok saçma ya. Lan buradan tabii düşeriz. Biz ne yapacağız, ince şeyle mi tutunacağız? Ha, tutunuyormuşuz, tamam. Burada kolay. Oo, of, gerçekten zorlu bölümler ya. Çok zor bölümler, çok. İnsanı bunaltıyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Buradan atla, buradan atla, buradan atla, buradan atla. Tamam, burası kolay. Kolay değil, zor. Zor dedim mi gidiyoruz. Yalnız baksanıza çok yol kat etmişiz ya. Üstten de bayağı değişik gözüküyor ya. Kırmızıya basmayacağız burada, tamam. Oo, sonda bastık. Tamam, buradan da geçelim. Kolay burası. Zor dememe gerek yok. Buradan kolay, tamam. Aa, burada görünmez bir şey var. Görünmez değil ya. Ekranı biraz daha etkinleştirince tamam. Görün, görünen biraz bir şey var. Aynen şöyle göstereyim. Azıcık blok var ya. Şöyle gösteriyor. Tamam. Tamam, burası da kolay. <laughs> Burası çok kolay. Hemen buradan da devam edelim. Ya burada ustayım ben ya. Burada çok zor vermene gerek yok oyun. Ha, burada kırmızıya basmayacağız. Bastık. Çok kolay buraya. Bak kolay dedim ölüyoruz. Zor bura. İnanılmaz zor. Böyle bir zorluk yok ya. Arkadaş böyle zor mu var ya? Bak bu oyun ipucusu zor dedim mi? Tam. Zor bura. Ha, bu sefer zor da olmuyor. Zor lafını da yemiyor. Of, buradan geçelim. Tam buradan da geçtik efendim. Roblox oyunu beğeniyorum ya. Çok iyi oyun. Bence çok iyi oyun. Size tavsiye ederim. Ama Burak şey deme. Dumbbell. Tamam. Geçemedik Dumble'dan. P U B G Mobile videosu gelsin mi? Bir yoruma yazarsanız ama ben P U B G Mobile videosu çekip çekeceğim ya. Şuradan da geçelim. Hop. Ana. Ama en çok Roblox videosu gelecek. Burası da zor. Yine zor, yine zor, yine zor. Tabii hep hayatta zorluklar bekler bizi. Buradan da... Ama niye geçemedik ya? Niye geçemedim ben buradan? Geçemiyorum. Oyunu bug'ını buldum. Geçmemek. Hile falan. Çok değişik bir şey ya. Buradan da atlayalım. Buradan da atla. Hadi be, hadi be, hile. Şuradan da geç. Allah, tutundum. Vallahi çok zor ya. Arkadaş çok zor ya.
Yapanlar var mı ya? Vallahi çok zor. Ama yani sonuna kadar yapmışım. Sonda son ikincide ölmek yani bu ayıplık ya. Ben yapamadım değil mi? Hop şuradan atlayalım. Bir dakika. Bir dakika ya. Tutun, tutun buradan, tutun, tutun, tutun. Şuradan atla. Şuradan tutun. Şuradan atla. Yes be, bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Bitti mi? Bitti mi? Yes, bitti. Oh be. Buradan kırmızıya değmeyeceğiz. Tamam. Hop. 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 Yes be, son anda. Düşüyordum orada. Vallahi düşüyordum, billahi düşüyordum. Mobile Legends videosu çekeceğim ama çok izlemiyorsunuz. O yüzden çekmiyorum. Aslında Mobile Legends oyunu da güzel. Ona tavsiye edeyim. Tamam, burası da zor. Burası da zor. Burası da zor. Bayağı zor. Ya arkadaş. Ya bu ne zor ya. <laughs> Oğlum ya. Yani niye zor bölümler hep bizi bekliyor ya? Hop tatlış. Şuradan da geç. Şuradan da geç. Geçtik be son. Tamam lan. Tamam, burada buraya basmayacağız, tamam. O ne be? E biz sarıya basmadık. Garip. He, oraya basmayacağız, tamam. Şuradan hop hop beyaza basmayacağız. Hadi bakalım devam edelim. Yan yan gidiyoruz ya. Telefonu döndüremedim, tamam. Of, yirmi dakika olmuş. Bir yirmi beş dakikada, hatta otuz dakikada kapatırım. Birazcık bir yayın oldu benim için. Ama belki işim, yani işim olmazsa, zamanım olursa her gün videoda gelecek ve yayın bir saat iki saat yaparım ya. Hemen buradan devam edeceğiz. Ya ben bunu istiyorum ya, on ikinci bölüme kadar gitmek istiyorum. on ikinci bölümü de kapatayım sizinle beraber. Hop, buradan devam edelim. Hadi bakalım. Şuradan hop. Ulan ya. Arkadaş biz bir geçemiyoruz hiçbir yere ya. Ama burası zor bölüm. Baksana ya, tırmanma seven var mı ya bura, bu bölümü? Cidden yani. Sonda öldük. Ben orayı öyle sanmadım ya. Tamam, buradan da atlayalım. Ben burayı geçeceğim. Ben burayı geçeceğim. Ben inat ettim. Burayı geçeceğim ben. Geçeceğim. Videoyu istersem otuz beş dakika yaparım. Ben burayı geçeceğim. Ne kadar zor bölüm arkadaş ya. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Zor bölümler bitmiyor. Gerçekten bitmiyor ya. İstediğini yap, bitmiyor bu zor bölümler. Tamam, geçtim işte bu. Yes be. Tamam, buradan da geçelim. Burası kolay. Burayı ben ardımla yaparım ya.
Ha, buradan zıplıyormuşuz. Tamam. Hop buradan zıpla. Buradan da. Buradan da yes, burayı da bitirdik. Burası kolay. Hop. Ama burası zor. Buradan soldan gideceğiz. Sola hiç alışık değilim ya. Ben sağ ile oynadım. Sağ tarafla yaptığım için ne yapacağız be burada? Ne yapacağız burada? Ha, buraya zıplayacağız. Ben de diyorum ne yapacağız? Şuradan. Bir dakika. Hop buradan atlayalım. Allah'ım düştük. Ya Rabbim ya. Of, ama gerçekten çok zor bölümler niye bizi bekliyor ya? Yani neden çok zor bölümler hep ya? Oh, buradan da geçtik. Bitti mi? Bitti. Bitti, burası bitti. Gerçekten ikinci yer zor ya. Tam buraya da geçeriz biz. Burayı da geçeriz. Ha, şurada bitiyor. Gördüm efendim. Oradan gördüm. Oradan oyun bitiyor. Tamam. on ikinci bölüme geçeceğiz. Allah'ım düştüm. Ya Rabbim düştüm. Bir dakika. Hop buradan zıpla. Ya oğlum niye geçemiyoruz biz hiçbir yeriz ya? Ama yani niye bu bölüme koydun? Niye bunu koydun ya? Oyun ya. Sinir etti adamı. Zıpla, hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi oyuna hiçbir şey demiyorum. Abi bu bölümü niye koydun ya? Oyun ben seni çok seviyorum ama bu bölümü yani bunu koyma ya. Hop bir dakika. Hayır bir dakika, düşmeyeceğiz, hayır. Oh bitti. Gerçekten orada zorlanırdım ben. Ben biliyorum orada zorlanırdım. Tutunamadım. Tamam. Burayı öğrendim. Tamam, buradan bir daha düşmeyiz. Hop buradan zıpladık. Buradan da zıpladık. Son anda bu arada. Buradan zıplayamadık. Allah kahretsin. Vallahi Allah kahretsin. Neyse devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Devam <laughs> edeceğiz demiyoruz. Ya oğlum ben niye bir ya bir parkuru iki dakika oynuyorum ya. Normalde on saniyede bit on saniye bitmiyor da otuz saniyede bitireceğim şey bana iki dakika mal oluyor. Mal oluyor diyemedim. Mal oluyor. Tamam buradan da zıpladık. Hayır oradan zıplardı. Bu oyunun hatası. Vallahi hatası billahi hatası. Oradan zıplardı o. Ben nereye zıplayayım ya? Nereye zıplayayım ya o zaman ya? Aman yani neden neden? Neden? Amacın ne ya? Tam buradan da zıpla. Son anda bu arada. Tamam buradan da zıpladık. Buradan da zıpladık ve bitti. Oh bitti. Bitmedi. Tabi biter mi? Benim dertlerim hiç bitmez.
Tamam, buradan ya buraya geçeriz ya. Buraya kafama takmama gerek yok. Olabilir kafama. Buradan geçeriz. Hadi buradan geçeriz. Bitmedi, şuradan geçeriz. Olmadı. Ama yani ya abi ben niye sonlarda ölüyorum ya? Ben neden sonlarda ölüyorum ya? Arkadaş tek neden bu mu? Ben anlamıyorum. Oh bitti. Tamam, burada bitti. Burada ne yapacağız? Şuraya zıplayacağız. Tamam. Buradan buraya zıplayacağız. Burada kolay zaten. Oh son anda tutuldum. Kolay dedim ama. Tamam, buradan geçeceğiz. Aa tamam, kırmızıya değmeyeceğiz buradan. Tamam, son anda. Son kere atladım. Şeyden öğrendim. Bir dakika düşmeyelim. Tam düşmedik. Oh bitti. Düşmedik. Şuradan zıpla. Şu bir dakika zıplayamadık. Şuradan da zıpla. Hop buradan da zıpla. Ve bitiyor mu? Yes, bitti. Evet efendim. Bitti şükür. yirmi altı dakikalık, yirmi altı buçuk dakikalık. Yarı yayın bitti. Yarın da belki vaktim olursa iki saat ya da bir buçuk saat, bir saat o civarlarda yayın yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atmayı, abone olmayı, yorum, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dakika. Hemen şuraya da geçelim, göstereyim. Görüşmek üzere. Bir de yukarı bakayım. Efendim bay bay.